Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül resmen C H P'ye katıldı.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hayırlı uğurlu olsun sevgili Mustafa Sarıgül. Baba ocağına, evine.
Sarıgül'ün katılımı dolayısıyla Parti Genel Merkezi önünde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun da katıldığı bir tören düzenlendi. Parti rozeti takılan Sarıgül kısa bir konuşma yaptı.
Gün, gün birlik günü, gün beraberlik günü, gün el ele, kol kola, omuz omuza olma günü. Önce Allah'ım, sonra partili arkadaşlarım, sonra yurttaşlarım izin verirse İstanbul'un anahtarını genel başkanımıza getireceğiz.
Daha sonra konuşan Kılıçdaroğlu ise tek hedefimiz ve amacımız var. Haramilerin saltanatına son vermek. El ele, kol kola, omuz omuza iktidara yürüyeceğiz dedi.
Diyorlardı ki siz Sivas'ın ötesine geçemiyorsunuz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi değil Sivas'ın ötesi, değil Orta Doğu, Amerika'dan Çin'e kadar her tarafa gidiyor. Gidemeyen bir kişi var, o da şimdi iktidardaki diktatör. Biz halkın değerlerine inanırız. Halkın değerlerine saygı gösteririz. Başı açık, başı kapalı. Bizim için hiç önemli değil. Kadın, erkek bizim için önemli değil. Yaşlı, genç bizim için önemli değil.
Öte yandan sahnede talihsiz bir olay da yaşandı. Protokol üyelerinin sahneye çıktığı sırada Adnan Keskin ayağının takılması sonucu düştü.
Kılıçlar çekildi, bu bir düello.
Keskin Kılıçdaroğlu ve beraberindekilerin yardımıyla ayağa kalktı. Filipinleri tayfun vurdu. Haiyan adı verilen ve hızı saatte üç yüz yirmi kilometreye varan tayfun, şu ana kadar üç kişinin ölümüne, yedi kişinin de yaralanmasına yol açtı. Tayfunun güzergahı üzerindeki devlet daireleri ve okullar kapatılırken, meteoroloji uzmanları uydu görüntüleri üzerinden yapılan tahminlerin gerçekleşmesi halinde bunun tarihteki en güçlü tayfun olabileceğini açıkladı. Yetkililerse tayfunun yirmi eyalette kendini gösterdiğini ve milyonlarca kişiyi etkilediğini duyurdu.
İstanbul Beşiktaş'ta kendisine ve çalışanlarına adres sorulmasından bıkan kafeterya sahibi soruna ilginç bir çare buldu. Uyanık işletmeci üzerine adres sormak bir T L yazdırdığı tabelayı kafeteryanın girişine koyarak bu dertten kurtuldu.
E, Çok soran var abi.
Mesela nereye soruyorlar en çok?
Mesela şey deresini soruyorlar abi. Büyükdere caddelerini bile soruyorlar.
Siz de bunu aldınız.
E, Biz de bunu aldık abi.
Peki sorunca ne oluyor?
Sorunca şimdi bunu gören sormuyor zaten.
Artık sormuyorlar mı?
Sormuyorlar abi.
Çözdünüz olayı yani.
Çözdük olayı.
Sormuyor mu adres kimse?
Adres sormak için kafeteryaya girmek isteyen vatandaşlarsa durum karşısında şaşkına döndü.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ya hocam ben Point Otel'e gideceğim ama biliyor musunuz?
Şimdi abi adres sormak ücretli. bir lira ücret karşılığında adres tarif ediyoruz.
Yapmayın ya.
Abi ne diyeceksin?
Abi abi artık bıktık biz de ya.
Hayır ya adres. Adres sormak da mı parayla oldu artık?
Her gün
O zaman
Arkadaşlar
yüz elli iki yüz elli
abi
bıkmış artık.
tane.
abi o zaman insanlık bitmiş ya. Vallahi bitmiş.
Bitmiş değil mi abi?
Bitmiş.
Ne yapacaksın abi? Sen başka yere soracaksın o zaman.
Başka yere soracağım. Bulabilirsem geze geze bulacağım. Ne yapalım?
yüz metre ileride abi hemen
Hadi bakalım, Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
yüz metre.
Size de kolay gelsin.
Feci trafik kazalarıyla bilinen Rusya bu kez trafik kurallarına uyan köpekle gündeme geldi. Bir Rus şoförün araç içi kamerasına yansıyan görüntülerde yaya geçidinde duran köpeğin trafik yoğunluğunu bitmesini beklediği görülüyor.
Собачьей, только от жизни, от жизни собачьей,
Uygun olduğunu gördüğü bir anda yaya geçidinden geçmeye başlayan köpeğe araçlar da yol veriyor.
от жизни собачьей, только от жизни, от жизни собачьей собака бывает.